Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ferhat Ergel, ODTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum ve bugün sizlerle ODTÜ Makine'nin yine ısı derslerinden bir tanesi olan M204 yani Termodinamik 2 dersiyle ilgili soru çözümü yapacağız. Bu serimizde de biraz fazla sorumuz olacak ama sorularımızı çözmeye devam edeceğiz bu şekilde arkadaşlar. Yine Termodinamik 1 dersinde hazırladığımız soru serisi gibi burada da soru sorup çözümünü yapacağız arkadaşlar. İsterseniz hemen konuya başlayalım, yani soruya başlayalım. Ama tabii başlamadan önce size tavsiye vermem lazım. Yani kendimi borç bildiğim bir şey bu. Şöyle diyelim arkadaşlar, videoyu durdurun. Yani soru çözmeye başlamadan önce videoyu durdurun. Anlamaya çalışın. Yani ne olduğunu, nasıl olduğunu, sistemin nasıl ilerlediğini. Eğer soru içerisinde bilmediğiniz bir kelime varsa araştırın, öğrenmeye çalışın. Terminolojisini bilmeye çalışın. Ki bu sayede yani kendiniz arayıp bulduğunuz şeyleri aklınızda durması daha kolay olacak bence. Yani benim o şekilde, öyle söyleyeyim. Siz de bu şekilde olabilir mesela. Neyse, siz kendiniz öğrenmeye çalışın. Ben bilerek İngilizcelerini de yazıyorum. Çünkü sadece Türkçe kaynaklara bakmayın. İngilizce kaynaklara da bakın. Öğrenmeye çalışın. Yani nedir, ne değildir, nasıl kullanılır ve hangi hesaplamalarla yapılır tarzında kendinize bir katkı sağlayacağını düşündüğüm için böyle diyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar soruyu okuyun, anlayın. Ondan sonra nasıl bir yöntem yapılabilir, nasıl bir işlem yapılabilir bunlara göz atmaya çalışın. Zaten sorunun çözümünde ben açıklayacağım yani neyin nasıl olduğunu, neye dikkat etmemiz gerektiğini ve nasıl hesaplamalar yapılacağını. Bu şekilde size tavsiyemi verdikten sonra hemen soru çözümüne başlayalım arkadaşlar. Öncelikle solda görmüş olduğunuz bir sistemimiz var ve sağda ifademiz var. Hemen ifademizi okuyalım. Ne diyormuş yani? Başlangıç durumu yanda verilen pistonlu sistemde su bulunmaktadır. Tamam. Bizim bu karışımımızın içinde zaten water dediğimiz su var ve sıcaklığı belli. İlk sıcaklığı 100 santigrat derece, doygunluğu %0. Yani bu demek istiyor ki arkadaşlar bu soruda bizim başlangıç seviyedeki suyumuz doygun su olarak değerlendireceğiz. Yani demek istediğim şey direkt olarak alacağımız tablodan alacağımız değerler herhangi bir karışım yöntemi uygulamadan direkt sıvı kısmındaki verileri kullanabiliriz demek istiyor burada. Bu iyi bir işaret arkadaşlar. Yani kolay olacağı ile ilgili bir işaret. Daha sonrasında basıncı ile ilgili direkt açık hava basıncında eşit bir basıncımız varmış içerisinde. Sonrasında devam edelim ifademizin. Sistem ikinci duruma geldiğinde sıcaklık 100 santigrat derece ve doygunluk %85 olarak belirlenmiştir. Tabii ki sıcaklığımız aynı kalmış arkadaşlar ama doygunluk miktarımız değişmiş, artmış yani demek ki içindeki bir miktar su buharlaşmış ve su buharı oluşturmuş. Buradan %85'lik orandan bunu anlıyoruz. Daha sonra eğer sistemin bu değişim 500 Kelvin sıcaklığında bir haznede ısı transferi sayesinde gerçekleştiyse. Yani şunu demek istiyor.
Bizim sistemimiz birinci durumdan ikinci duruma gelirken ortam sıcaklığı, pardon ortam sıcaklığı demeyelim. İkinci duruma gelirken olan sıcaklık, sistemin gerçekleştiği sıcaklık 500 Kelvin derece arkadaşlar. Yani aynı sıcaklıkta sistemimizin buharı hem buhar oluşumu hem de yani değişimini sağlayan şey aslında 500 Kelvin sıcaklıkta gerçekleşiyor. Bunu İngilizceden çevirirken biraz havada kalmış bu tanım. O yüzden açıklama gereği duydum. Yani sistemdeki değişimin gerçekleştiği sıcaklık 500 Kelvin derece. Tabii ki de sistemin içerisindeki sıcaklık, hani ikinci durumdaki sıcaklık 100 santigrat derece. Bu ayrı bir durum. Ama sistemin birinci durumdan ikinci duruma geldiği bu işte, bu akışta diyelim, ortam sıcaklığı 500 Kelvin gibi düşünebilirsiniz. Ya da yok, ortam sıcaklığı demeyelim. Sistemin değişim sıcaklığı, sistemin değiştiği sıcaklık 500 Kelvin diyebiliriz. Evet, böyle çok fazla tanım yapınca insanın kafası karışıyor arkadaşlar. Bunu sorunun ilerleyen kısımlarında neye kullanacağımızı anlatacağım yani. Ne demek istediğini aslında orada göreceksiniz. Şimdi sadece tanımlar olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra sayesinde gerçekleştiyse sistemdeki tersinirlik, irreversibility nedir? Bunu bulalım demişiz. Öncelikle sorumuzla ilgili verileri yazalım arkadaşlar. İlk durum ve son durumdaki verilen özellikleri yazalım. Ki bu sayede kendimize yol haritası çizerken biz aslında elimizde hangi bilgiler var ve hangileri yok. Bunlara göz atıp devam edebiliriz. Bu anlamda bu bilgileri yazın. Yani sınav anında da yazın. Soru çözerken, kendi kendinize soru çözerken de yazın ki işlemleriniz kolay olsun. İlk ve son durumla ilgili bilgileri yazdık arkadaşlar. Soruda verilen bilgiler bunlar zaten. Bizim uydurduğumuz ya da hani <laughs> altı boş olan bilgiler değil. Daha sonrasında irreversibility, yani tersinlik dediğimiz şey ne aslında? Geri dönüştürülebilirlik gibi düşünebilirsiniz bunu. Tersinirlikten kastımız. Elimizde bir enerji kaynağımız var arkadaşlar ve bu enerji kaynağını biz bir şekilde iş olarak dönüştürebiliyoruz. Ama bu işe dönüştürürken şöyle bir durum var. Bizim bu işe dönüştürdüğümüz enerji bizim enerji kaynağımızdaki tamamı değil arkadaşlar. Yani enerji kaynağının enerjisi iş yapıyor ama bunun bir kısmı dönüşüme gidiyor. Yani bir kısmı boşa gidiyor arkadaşlar. Biz bu boşa giden kısmı tersinir olmayan enerji, yani irreversibility olmayan kısım diyeceğiz arkadaşlar. Bunu hesaplamaya çalışacağız. Buna bir örnek vermek gerekirse, yani 100 santigrat derecede metal bir bloğumuz olsun. Bu 100 santigrat derecedeki metal bloğu 10 santigrat derecedeki bir yere koyduğumuzda, yani bir sisteme koyduğumuzda sistem olarak, yani 100 santigrat derecedeki bloğumuz Sisteme yani 10 santigrat derecedeki çevreye tüm ısısını verdiğinde 10 santigrat dereceye düşecek arkadaşlar. Yani bu iş yapabilme potansiyeli gibi düşünebilirsiniz. Yani egzerji dediğimiz şey aslında bu tanımı giriyor yeniden. Yani yeniden değil arkadaşlar. Bu derste ilk defa göreceksiniz. Egzerjiyi bol bol hesaplayacağız arkadaşlar. Egzerji tanımı giriyor. Egzerji tanımı ise şöyle bir şey. Yani bir enerjili sistemimiz var ve çevre şartları var. Yani çevre koşulları var. Stabil duruma gelene kadar tüm enerjisini aktarma durumuna, yani yapabileceği maksimum iş durumuna egzerji diyoruz arkadaşlar. Bu egzerjideki yapabileceği enerjiyi, yani sistemin tüm enerjisini başka bir sisteme aktardığında ve bu sistemde hani aktarılan enerjinin geri alınması istendiğinde bir kısmı alınamıyor arkadaşlar. Bu irreversible, yani tersine olmayan, geri dönüştürülemeyen enerji kısmına giriyor. Burada da bunu görmeye çalıştık arkadaşlar. Elimizde burada güzel bir örnek olarak şöyle söyleyelim mesela. Enerji kaynağı olarak 100 santigrat derecedeki metal bloğumuz bizim enerji kaynağımız olsun. İş yapabilmesi, yani çevreye ısı vermesi lazım. 10 santigrat derecedeki sistemin, yani 10 santigrat derecedeki çevreye ısı veriyor arkadaşlar. Verebildiği ısı bu kadar. Tabii ki bu ısıyı bloğa geri almaya çalıştığımızda, metal bloğa geri götürmeye çalıştığımızda bu metal bloğun içinde gönderdiği enerjinin bir kısmı zaten irreversible olarak dışarı atıldığı için yani sistemin tamamının geri 100 santigrat dereceye dönüştüremiyoruz metal bloğumuzu. Bu şekilde bir tanımlama. Yani bu biraz benim bile hani karıştırdığım demiyorum ama anlamakta güçlük çektim. Hani şu an bile anlatırken zorlandığım bir şey. Yani mezun oldum ama hala zorlandığımız bir alan arkadaşlar. Kusura bakmayın. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Umarım açıklayıcı olmuştur ama yani <laughs> sadece şu an umabiliyorum. Yorumlarda belirtirseniz de anlayıp anlamadığınızı anlayabilirim arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebiliriz egzerjiyi ya da irreversible dediğimiz şeyin aslında ne olduğunu. Daha sonrasında yani anlayabildiğiniz kadarıyla, yani bunun denklemlerini yazdığımızda ne demek istediğimizi anlayacaksınız arkadaşlar. Yani neye tekabül ettiğini, bu tersinlilik dediğimiz ifade neyi bize aslında buldurmaya çalıştığını anlayacaksınız arkadaşlar. Devam edelim isterseniz. İlk durumla ilgili bize verilen bilgiler var. Bu bilgilerden yola çıkarak ve tabii ki de tablodan değerlerimizi kullanarak biz aslında neyi kullanacağız, hangi verileri kullanacağız, bunlarla ilgili hemen tablodan değerlerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ilk durumda sıcaklığımız 100 santigrat derece, basıncımız Atmosfer basıncı ve doygunluğumuz %0, yani direkt sıvı olan değerleri kullanabiliriz. Buradan sıcaklık tablomuza geliyoruz. Su için olan sıcaklık tablosuna geliyoruz arkadaşlar. 100 derece için değerlerimize bakıyoruz. Bu yanındaki F dediğimiz şey fluid, yani sıvı, yani doygun su anlamına gelen ifade arkadaşlar. Dibindeki, yani şuradaki ifadede G harfi ise gaz, yani buhar olarak değerlendireceğiz bu sorumuzda. Zaten üstlerinde yazıyor arkadaşlar. Saturated liquid, saturated vapor gibi düşünebilirsiniz. Yani buna tekabül ediyor burası. Buradaki değerleri kullanacağız. Yani şurada kırmızı, sarı, mavi ve yeşil olarak belirttiğim değerleri kullanacağız. Bu değerleri de soru içerisinde kullanacağız arkadaşlar. Buradan, yani tablodan değer çekmeyi bu şekilde yapacağız. Daha sonrasında görmüş olduğunuz gibi değerlerimizi yazdık. Elimizdeki bilgileri, verileri arttırdık arkadaşlar. Soru içerisinde verilen değerlerden daha fazla bir değer elde ettik. Şu an son durum için de aynı işlemleri yapacağız. Tabii ki buradan tablodan değerleri size bırakıyorum. Yani daha önceki videolarda Termodinamik 1 içerisinde size tablo ile ilgili Drive linkini göndermiştim. Oradan bakıp tabloya ulaşabilirsiniz. Burada da aynı şekilde yani tablodaki değerlerden kullanaraktan arkadaşlar ve tabii ki bu bir karışım, su buhar karışımı, direkt soru içerisinde bize belirttiği orana göre, yani doygunluğu %85 olan bir karışımımız var ve bu karışımda bizim hesaplamak istediğimiz şey tabii ki spesifik hacim, iç enerji, entalpi ve entropi değerlerini buradaki genel denklemden bulabiliyoruz ve görmüş olduğunuz gibi de öncesinde ben bulduğum değerleri direkt buraya yazdım. Ve buradaki kafanızı karıştırmasın. FG dediğimiz şey aslında bizim gaz formundan sıvı formu çıkarttığımızdaki değer arkadaşlar. Bu kısaltması, hatta bazı tablolarda, yani entalpi tablosunda özellikle direkt bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu değerden bu değer çıkarttığımızda, yani gaz formundan ve gaz formundan fluid sıvı formu çıkarttığımızda bu değeri veriyor bize arkadaşlar. Bu değer de bunu gösteriyor. Yani bu şekilde düşünebilirsiniz bunu. İşlem kolaylığı açısından ya da yazma, sınav anında yazma kolaylığı açısından bu şekilde yazabilirsiniz. Bu onun kısaltması olarak söyleyebilirim. Daha sonra biz bunları bulduk ve artık tersinirliği bulmaya odaklanmamız lazım. Değerlerimiz belli, verilerimiz belli. Hangi değerleri kullanacağımızı biliyoruz. Bir ve ikinci durumdaki özelliklerin miktarlarını biliyoruz. Burada da arkadaşlar bizim artık termodinamiğin birinci yasası olaraktan değerlendirdiğimiz enerjinin korunumu yasasını kullanıyoruz. Sistem içerisine birim kütle başına aktarılan ısı miktarından sistemin yaptığı iş miktarını tabii birim kütle başına, yani birim kütle başına dediğim ifade arkadaşlar bu soruda kilojül bölü kilogram cinsinden hesaplama yaptık. Bunları da hani burada yani en sonunda görmüş olduğunuz gibi zaten birimden anlayacaksınız arkadaşlar.
Buradaki <clears throat> sisteme aktarılan ısı miktarı eksi sistemin yaptığı iş miktarı sistemdeki iç enerji değişimini görmektesiniz. Daha sonra bunu biraz modifiye ettiğimizde sisteme aktarılan ısı miktarını bu şekilde, yani iç enerji değişimleri artı P0 çarpı hacim değişimi gibi düşünebilirsiniz. Ama buradaki bu iş yapan W dediğimiz ifade, yani birim kütle başına yapılan iş gösteren ifade buna dönüştü arkadaşlar. P0 çarpı V, yani zaten yapılan iş dediğimiz şey aslında bizim burada sistemin ne kadar hacim değiştirdiği. Çünkü herhangi bir şaft yok, herhangi bir dönüştüren bir şey yok. Sistemin yaptığı işi sadece hacimsel bir değişiklik var arkadaşlar. Herhangi bir dışarıya doğru bir şaft dönüşümü ya da şaftın enerji dönüşümü yok. Yani türbinlerde olduğu gibi bir yaklaşım yok. O yüzden direkt basınç değişimlerinden işi gösterebiliyoruz. Yani P0 dediğimiz zaten atmosfer basıncı ve hacim değişimleri de bu şekilde. <clears throat> Buradan ister istemez sistem kapalı sistem de olsa entalpiye dönüşüm sağlıyor arkadaşlar. Bu da formülün gerektirdiği bir şey. Yani iç enerji artı P çarpı V dediğimizde aslında bizim entalpi değerini direkt elde ediyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sistem kapalı bir sistem. Herhangi bir içerisine madde giriş çıkışı gözlenmiyor ama formülün gereği olaraktan entalpi değerlerini kullanabiliyoruz. Çünkü hacimle ilgili herhangi bir bilgi verilmemiş bize. Hacimin ne olduğuyla ilgili şu an soru içerisinde dahi bir ifade yok arkadaşlar. Bunun yerine biz entalpiye dönüştürerek sistemi, yani şuradaki denklem aslında entalpinin bir farklı açılımı arkadaşlar, bir farklı ifadesi. Sistemi entalpiye dönüştürdüğümüzde, yani entalpi değerlerini kullanarak yaptığımızda verilen ısı miktarının, ısı transfer miktarının direkt sistemin son durumdaki entalpisinden ilk durumdaki entalpisini çıkarttığımızda elde edeceğimiz sonuç olacak arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi 1918.45 kilojül kilogramlık bir ısı transferi gözlenmiş sistem içerisinde arkadaşlar. Birinci durumdan ikinci duruma gelirken. Daha sonra artık genel egzerji denklemine bakmamız lazım. Çünkü irreversibility dediğimiz şey egzerji ile alakalı. Yani sistemin toplam enerjisinin maksimum yapabileceği iş miktarının bir kısmını yapamıyor. Yani bu işin tamamını halledemiyor. Yani öyle diyeyim. Bunu hesaplamak için de tabii ki de genel egzerji denklemine bakmamız lazım. Son durum eksi ilk durum egzerji miktarımız ve son durumdaki üretilen irreversibility, yani tersine olan kısım düşündüğümüzde arkadaşlar Bu şekilde denklemimizi yazabiliriz. Bunun için de daha sonra yani yapacağımız işlemlerde bu I'yi bulmaya çalışacağız ya arkadaşlar. Tabii ki de sisteme aktarılan iş miktarı, yani ısı miktarı çarpı ortam sıcaklığı, yani bizim bu aslında 500 Kelvin sıcaklığı dediğimiz şey aslında TR dediğimiz direkt sistemin reaksiyonunun gerçekleştiği sıcaklık gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Yani aslında burada bunu ifade etmiş. Tabii İngilizce formundayken daha iyi ifade ediyordu. Ben bunu çevirirken biraz tam olmadı, yani istediğim gibi çeviremedim. Tam soruda açıklandığı gibi olmadığı için tekrardan açıklama gereği duydum. TR dediğim şey yani T reaction, T reaksiyon süresini gösteriyor. Reaksiyon sıcaklığını gösteriyor. Bu 500 Kelvin derece. T0 dediğimiz şey arkadaşlar 0 derecedeki sıcaklık değeri, yani sistemin gerçekleştiği sıcaklık değeri, ortam sıcaklık değeri gibi düşünebilirsiniz. Daha sonra sistemin yaptığı sistemdeki yapılan pardon sistemin çevreye yaptığı iş miktarı bu arkadaşlar ve bu iş miktarından ne kadarı hacime gitmiş bunu hesaplayacağız arkadaşlar. Burada yani buradaki V dediğim şey direkt hacim değişimi gibi düşünmeyin. İçerisinde bir şaft olduğunda ya da herhangi bir sistemde hacim değişimi dışında işe sebep olduğunda bu ona tekabül ediyor. Ve tabii ki bu değerleri tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi modifiye ettiğimizde sistemimizi irreversible dediğimiz kısmı bu şekilde yalnız bıraktığımızda alttaki denklemi elde ediyoruz. Bu denklemde bizim bilmediğimiz iki unsur var. Kırmızı ve yeşil olarak gösterdiğim arkadaşlar. Tabii ki az önce Q değerimizi bulduk. Yani sisteme aktarılan birim kütle başına sisteme aktarılan ısı miktarını bulduk. Sıcaklıklarımızı biliyoruz. 100 santigrat derecede ve 500 Kelvin derecede ki bu değerleri biliyoruz. Bizim bilmediğimiz değerler şu kırmızı ve yeşil alanlar. Hemen kırmızı alana bakalım arkadaşlar. Kırmızı alanda sistemde tüm iş dönüşümü hacim değişimiyle sonuçlandı. Ne demek bu? Bizim burada W olarak belirttiğimiz şey herhangi bir işin yapılıp yapılmadığı ile ilgili. Yani dışarıya sistemin çevreye yaptığı herhangi bir iş miktarı ile ilgili. Ama şu an soruda gördüğümüzde yapılan iş sadece hacim değişimi arkadaşlar. Yani bizim buradaki yaptığımız işte herhangi bir türbin gibi, yani dönüşüm sağlayan herhangi bir işi, farklı bir işe dönüşüm sağlayan bir iş dönüşümü söz konusu değil. Sadece hacime dönüştüğü için direkt bu değerimiz aslında sıfır arkadaşlar. Çünkü herhangi bir şaftımız yok, herhangi bir pompa sistemimiz yok. O yüzden bu değerimizi direkt sıfır olarak değerlendireceğiz. Bunu anlamadıysanız, yani ne demek, yani bu ne demek oluyor, niye böyle olduğunu sorguluyorsanız arkadaşlar sorabilirsiniz soru yorumlarda, yani sorunu yorumlarında ben açıklamaya çalışırım tekrardan. Biraz açıklarken sözel olarak zayıf kalıyor tabii ki ifadeler. Çünkü Ne demek? Yani hep W'yu biz iş olarak değerlendirdik. Hacim değişimi olarak değerlendirdik. Ama başka soru tiplerinde göreceksiniz ki W dediğimiz ifadeler sadece hacim değişimiyle alakalı değil. Bazen şaft oluşturuyor. Şaftımız döndüğü için sistemden bir iş oluşuyor tekrardan çevreye karşı. Bunları da değerlendirdiğimiz bir sistem aslında W dediğimiz iş dediğimiz kısım. Ama bizim sorumuzda sadece işin oluşmasını sağlayan şey hacim değişimi. O yüzden de sıfır değerine tekabül ediyor. Yani kırmızı alanımız sıfır olacak arkadaşlar. Ve sistemdeki egzerji miktarını, son durum ve ilk durumdaki egzerji miktarını gösteren ifademiz şu arkadaşlar. Son ve ilk durum için tabii ki de biz egzerji denklemimiz, genel egzerji denklemimiz bu şekilde. İç enerjiler, iç enerji değişimleri son ve ilk durum için. Sıfır basınçta, yani atmosferik basınçtaki hacim değişimleri ve atmosferik sıcaklıktaki entropi üretimleri diyelim arkadaşlar. Burada da yani soru içerisinde belirtilmemiş sanırım ya da ben belirtmeyi unuttum. Bu soruda şu an fark ediyorum da. Ortam sıcaklığımız ve basıncımız, yani ortam basıncımız tabii ki sistemin içerisiyle aynı basınçta 101.325 kilopascal değerinde ama ortam sıcaklığımız 25 santigrat derecede. Sanırım bunu belirtmeyi unuttuğum için yani ortam sıcaklığı ile ilgili bir kafanızda soru işareti kalmış olabilir sorunun başından itibaren. Bunun için özür dilerim. Bu yani soruları yazarken ki biraz aceliyet ya da birazcık şeyle kaynaklı, yani dikkatsizliğim olmuş. Kusura bakmayın tekrardan. Daha sonrasında buradaki U1, yani U değerlerini bulmuştuk. İç enerjilerini, spesifik hacimlerini bulmuştuk soru içerisinde arkadaşlar ve entropi değerlerini bulmuştuk. Burada yani son durum ve ilk durumdaki egzerji miktarı değişimlerini direkt burada bulduğumuz değerlerle, tablodan bulduğumuz değerlerle buluyoruz. Ve tabii ki egzerji miktarı değişimini 386.47 kilojül bölü kilogram, yani birim kütle başına ne kadar enerjinin oluştuğuyla ilgili burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ne kadar aktarıldığıyla ilgili, değişimle ilgili. Bunları yerine yazacağız arkadaşlar. Tabii ki sisteme aktarılan ısı miktarını görmüştük. Hesaplamıştık daha doğrusu. <clears throat> Hesaplamıştık. Burada 1 eksi T0 dediğimiz değer 25 santigrat dereceydi. Önceki sayfada fark ettiğim üzere soru içerisinde belirtmeyi unutmuşum. Buradaki sıcaklığımız 25 santigrat derece ve tabii ki de bunu Kelvin'e dönüştürmek lazım arkadaşlar. Egzerji denklemlerinde genellikle Kelvin, yani birçok denklemde aslında Kelvin cinsinden hesaplarsanız işlemler daha doğru çıkacaktır arkadaşlar. Daha doğru değil, doğru çıkacaktır. Daha doğru, az doğru diye bir tanımlama komik oluyor. Doğru çıkacaktır.
Daha sonrasında yani önceki sayfalarda bulduğumuz üzere buradaki kırmızı alanımız 0 değerine tekabül ediyor ve yeşil alanımız 386.47 kilojül bölü kilograma tekabül ediyor arkadaşlar. Bizim irreversible dediğimiz enerjiyi geri dönüştüremediğimiz kısım ise 388.6 kilojül kilograma tekabül ediyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir soru içerisinde aslında egzerjinin nasıl hesaplandığını bulmuş olduk. Yani egzerji denklemimizi görmüş olduk arkadaşlar. Buradaki son ve ilk durumla ilgili egzerjilerin nasıl hesaplandığını gördük. Ya da sistemdeki irreversible dediğimiz kısmın ne olduğunu aslında görmüş olduk. Daha ilerleyen sorular, ilerleyen formüllerde ya da son formülde göstereyim size. Irreversible dediğimiz kısmın aslında neye tekabül ettiğini, sisteme aktarılan ısı miktarı ve sistemin yaptığı iş, enerji miktarı, hani sistemin yaptığı iş miktarı ve sistemdeki değişen egzerji miktarı ile aslında nasıl bir bağlantısı olduğunu burada görmüş olduk. Görmüş olduğunuz gibi soru içerisinde yani birçok denklemi hem elde edebildik hem de bunları kullanabildik arkadaşlar. Size tavsiyem de bu şekilde olsun. Kendinize öncelikle bir soruyu anlayın. Net şekilde anlayın. Bu sorunun nasıl çözüleceği ile ilgili fikir yürütün. Ondan sonra çözmeye devam edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki herhangi bir üst düzey matematik gerekmiyor arkadaşlar. Toplama, çıkartma, çarpma, bölme yani çok da farklı bir işlem görmüyorsunuz. Ama yapmanız gereken asıl şey buradaki denklemleri elde etmeden önce denklemleri nasıl elde etmeniz gerektiği arkadaşlar. Aslında yani sistemi çözerken, sistemi hesaplarken öncelikle çözümleme yapmanız lazım. Bu çözümleme sonucunda ise bir sonuca varmanız lazım. Kendinize yorum yaparak ilerlemeniz lazım. Bu şekilde diyebilirim arkadaşlar. İzlediğiniz için, zaman ayırdığınız için teşekkür ederim. Devam edeceğiz arkadaşlar. Termodinamik 2 içinde bu tarzda yani sorular çözeceğiz. Konseptlere uygun, yani konu başlıklarına uygun şekilde sorular çözmeye devam edeceğiz. Umarım beğendiğiniz bir seri olur ya da merak ettiğiniz bir seri olur ki size de en azından sadece sınav dönemlerinde değil genel itibariyle yardımcı olabileceğim bir konsept olur arkadaşlar. Tekrardan izleyip dinlediğiniz için, zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bu şekilde devam edeceğiz inşallah.